Bu kasa yaklaşık sekiz senedir piyasada. Dünyada bir o kadar modifiyede tercih edildiği ama Türkiye'de neden modifiyede tercih edilmediğinin sebebini şimdi size açıklıyorum arkadaşlar. Bu e, diyeceksiniz ki nereden biliyorsunuz bunu? WhatsApp grubumuz var yaklaşık bir dört yüz kişilik. Oradan biliyorum. Bunun sebebi arkadaşlar tamamen e, kullanıcı kitlesiyle alakalı. Şöyle bir kullanıcı kitlesi var bu araçların. yüzde sekseni doksanı abartısız. Servisin önerdiği, önerdiğinin dışında araca bir şey takmıyor. Servis diyor ki örneğin şu coilover'ı takın diyor. Veya şu jantı takın diyor. Onun dışında bir şey takmıyorlar. Veya serviste bir önek çıkıyor. O öneki takıyorlar, marşpiyeli takıyorlar vesaire vesaire. Yani servisin tercih ettiğinin, yetkili servisin tercih ettiğinin dışında bir araca bir uygulama yapmıyorlar. Yapanlara da hiç hoş gözle bakmıyorlar. Hatta ben böyle fotoğraflar atıyorum bazen gruba. Ekran görüntüsünü de paylaşayım. Böyle dalga geçiyorlar benimle. Yani o dalga geçenlerin sayısı da bir hayli fazla. Beğenilerden göreceksiniz. Ondan sonra bir keresinde de şöyle bir olay olmuştu. Bir arkadaş var. E, trafiğin olmadığı yere bir drift yapıyor aracıyla. Instagram hesabında paylaşıyor. Aynı gruptalar, WhatsApp grubunda, ama birbirlerinden tabii haberi yok. Öbür diğer arkadaş da onun şeyine şu şekilde bir yorumda bulunuyor. Tatsız bir olay yaşanmıştı grupta hatta. Dediğim gibi yani kullanıcı kitlesiyle alakalı başka bir durum yok. Ama yavaş yavaş e, çoğalmaya başladı. Türkiye genelinde bir dört beş kişi yavaş yavaş arabalarla oynamaya başladı. Arabalar da çok e, oynanmaya uygun. Hem motor açısından hem dış kasa açısından oynanmaya çok uygun bir araba. Yakışıyor da. Bu şekilde arkadaşlar, görüşürüz.